Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Birsen Durusoy Sancaktar. Part birdeki videomuzu izlediyseniz, şimdi sıra bunlarla ne yapacağız? Dönüşüm zamanı. Yüzleştim, fark ettim. Aslında deneyimlerim değilim. Bunu da idrak ettim. Madem öyle, en üst versiyon, en üst sürüm, hatta iki iplikçik olan D N A'dan on iki iplikçiye uyumlanma zamanındayız. Beşinci boyut diyoruz ya. Mecburen uyumlanmamız gereken beşinci boyut enerjilerini aktive etmek üzere çok yoğun enerjilere maruz kalıyoruz. Şimdi bunların içerisinde bırakmaya gönüllü olduklarımız yeniye yer açıyor olacak. Ve bu yeni için biz daha güçlü, daha net ve gerçek varoluş amacımıza uygun hedef belirlemek için buradayız. Tüm o yaşadıkların, onlarla yüzleştin. Sonra başka bir kağıda onların dualitesi nedir? Bunları yazalım. Değersiz hissettiysen çok değerliyim. Çünkü parmak izin kadar herkesten farksız, benzersiz, eşsiz, biricik ve teksin. Ve yalnız sana ait olan o mucize yeri bulmak için doğdun. Henüz ne kadarını tanıyor ya da biliyorsun, orası muamma. Düşündüğünden çok daha büyük bir hazine var. Tüm bunları idrak ettikten sonra değersizimi not aldın, değerliyim. Yetersizim, yeterliyim. Suçluluk duygum var. Evet ama yeniden başlama hakkım var. Tıpkı her nefes gibi, her doğan yeni gün gibi. Kendimi ifade edemiyordum, öfkeliydim. Artık sevgiyle ifade edebilirim. Madem ki sen çekil aradan, araya girer yaradan. Madem ki Yunus Emre'nin dediği, ete kemiğe büründüm, Yunus diye göründüm. Sen diye görünen Rabbinin muradı her kim ya da neyse, o yolculuğu keyifle, şükürle yaşarken eşlik ettiğin ve o şahitliği mucizelerle deneyimlediğin zaman için. Hepsinin önce dualitesini yazıyoruz. Ve kendine, özüne bak. Neyi gerçekten severek yapıyorum? Neyi yaptığımda içim çok huzurlu, keyifli. Kendim, sevdiklerim ve bütünün hayrına. Ne yaparken, evet budur hissiyleyim. Ne zamanın nasıl geçtiğini, hiçbir şey farkında olmadan sadece keyifle yapıyor, yaşıyorum o anı.
Bu hallerini biraz gözden gezdirirsen zaten bazı yeteneklerin daha kolay ifşa olacak. Ya da çok farkında olmayabilirsin. Ama bu niyeti ettiğinde gerek rüyalarında, gerek bilişlerinde ya da şahit olduğun başka şeylerde evet budur hissi gönlüne oturuyor ve taht kuruyor olacak. Yeni seni, yeni kendini, tüm o deneyimlerden özgür, sınırsız ve sonsuz potansiyelini açmaya, her şeyden çok, nasıl diyeyim, istekli, inançlı olmayı başaranlar için, seçenler için şimdiye kadar tüm yar dedim, yara oldu. Yaralarım yaradana götüren kanatlarımdı. Bilişine geçelim. Aynı şekilde haz istedin, hazin oldu. Ama ne varsa yıkık dökük yerlerde ara der Mevlana. Yani o hazin, hazinelerini barındıran ayrıntı, nokta ya da nükteler. <laughs> Tüm bunların idrakiyle çocuk sevinci gibi, çocuklaşmadıkça cennet yok diyor Hazreti Muhammed. Ve o çocuğu gönlüne alıp Ali misali, komutan misali buradayım ve artık varım. Sahne diyorsan senin için ben kimim, neyim, benden isteğin, beklentin ne? Yeni niyetlerinde, isteklerinde ya da hedeflerinde sadece bunları edebilmen bile sana mucize yollar, yönler ve yörüngeler <laughs> sağlayacak.